Onur, çiçekleri gösterin bakayım. Yolun kenarına bunu anneye mi aldınız? Aferin size. Hadi bakalım devam edin. Gidelim gidelim gidelim. Kaldırımdan aşağı inmek yok, tamam mı yola? Kaldırım, kaldırımda yürüyoruz.
Sakın kapıyı kapatayım deme. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. Eşek. Çok hızlı kapattın. Aç kapıyı. Ya aç. Niye kapattınız?
Devran'la Onur nerede acaba? Evin içinde ev var. Bu nasıl bir iş? Ne yapıyorsun sen? Buraya bak, evin içinde ev var. Bunu kim getirdi buraya? Ya çocuklar var ya. Ne yapıyorsun? Bakayım şu evin içine. Bakayım.
Bir.
İyi mi? İyi ne ya?
İyi.
Dişler böyle mi fırçalanıyor?
Ya oğlum aç.
İyi, iyi. Hani diğer skuter nerede Onur? Az önce buradaydı. Abi mi aldı? Ha burada. Dur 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 dur. Kavga yok, kavga yok. Bak bak Onur'a bak sen. Onur az değilsin ha. Onur kapıyı bana kapatma, tamam mı? Tamam hadi yürü. Bekle beni, bekle bekle. Bekle. Onur beni merdivende bıraktın. Kapıyı kapattın.
Devran hadi çöpe at anneciğim onu. Oğlum çöp arkanda, nereye gidiyorsun? Oğlum, Devran atma sakın. Devran atma dedim bak, al onu geri, al onu geri. Al onu. Ya oğlum Onur da oraya çöp attı. Sen de atıyorsun. Niye çöp atıyorsun?
Ne oldu? Ne o? Pepe mi? Sakın atma Onur bak. Onur oyuncağını aşağı atma oğlum. Atacak mısın? Şaka mı yaptın? Atmayacak mısın? Atma atma. Af-
Baba bir tane ne atıyor?
Abi sandalyeyi mi atıyor?
Evet.
Yapmaz. Devran öyle bir şey yapmaz. Devran sen ne yapıyorsun orada?
O bir sandalye atıyor. Ben de atacağım.
Onur atacak diye sen de mi atacaksın? İyi at o zaman ha. At.
Devran ile Onur.